Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle birlikte CS 1.6 BaseBuilder oynuyoruz. Bölüm 2 ile karşınızdayım. Daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet beyler, base'e çöktüler ve onu bir baksanıza ya, ne yaptılar. Aşağı bile inemiyorum. İnemiyorum. Evet indim. Şu lazer yapalım. Lazer dostayımdır. Natron abiden hızlıyımdır.
Ya.
Bak şimdi izleyin beyler, bak lazeri yapacağım. Şu an hıçkırık tuttu. İyi bakın şimdi. Tamam beyler, gördüğünüz gibi. Evet beyler, başladık.
Yok kanka yok.
Bakalım neler olacak. Neler olacak. Evet. İsmimi böyle yapıyorum, kabul etmiyor yani. Düşün.
Oğuzhan şöyle bir atmalık yapsana. Oğuz. Oğlum niye girdin ya?
Evet beyler, şimdi biz olduk. Evet başlayalım şimdi, base yapalım kendimize. Hıçkırık tuttu ya. Çok güzel bir base yapalım. Çok güzel derken öyle bir şey yapmaya çalışacağız mecbur. Şöyle bir şey. Şimdi. Yapamıyorum ya, ben buraya yapmayacağım.
Hadi ya doğru.
Nereye yapsam acaba? Base bozmayı da çok seviyorum. Buraya yapayım ya, buraya.
Tamam. Çok kötü hıçkırık tuttu beyler. <clears throat> Ya beyler ben şuraya yapacağım ya. Tamam beyler buraya yapacağım.
Oraya kurma, tek yersin.
Ya beyler yapamadım ya. Adamlar hep çaldı. Ha, ben de buraya bozarım o zaman. Ben de buraya bozarım.
Oğlum yanında Mustafa var desene.
Onlar benimkini bozarsa ben de onlarınkini bozarım beyler. Çok gıcık kapıyorum böyle işlere. Adamlar bozuyor seninkini. Ne anlıyorum buradan? O. Beyler şuradan şuraya zıplarsam iyi olur yani.
Kanka şey reklam yapayım mı lan? Öleceğim. Geliyorlar. Geliyorlar. Gerizekalı.
Öldüm. Ya base yapamıyoruz ki adam gibi beyler. Evet beyler şimdi geçeceğiz orayı. İnşallah. Sesim iyi gelmiyor olabilir.
Öldün mü? Evet. Red.
Sende CFG var.
Evet beyler. <clears throat> Şöyle bir lazer yapalım ya. Lazerde çok ustayım. Respawn, respawn, respawn. Neyse beyler, bu videoyu burada bitireyim. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İyi günler.